Merhaba.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Ben kimim biliyor musun?
Anlamadım.
Ben mafya babasıyım.
Mafya babasısın.
Evet ben mafya babasıyım. Bütün üstündeki paraları ver bana, elimde bıçak var, bıçaklayayım.
Sevcan sen misin ya?
Kim?
Sevcan?
Ben Sevcan.
Ya sen niye şaka yapıyorsun böyle?
Ben şaka yapmak istedim sana çünkü ben Sevcan'ım. Sevcan'la şaka yaparım.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Senin ismin ne?
Benim ismim mi?
Evet, senin ismin ne?
Ya kızım bırak bu işleri, vallahi ben hiç oynayamam böyle şeylerle.
Ya ben kız değilim ki. Ben mafya babasıyım. Elimde bıçak var, bıçak.
Bıçak var.
Evet tabii ki bıçak var. Ben var ya çok sert bir erkeğim ha. 2,5 yaşındayım ama 5 yaşında gösteriyorum.
Bak sen.
Evet. 5 yaşında gösteren 2,5 yaşında birini gördün mü sen hiç hayatında?
Hmm. Kız bak hele sen yarın geliyor musun?
Sen beni Sevcan mı sanıyorsun?
Sen Sevcan değil misin?
Sevcanım ben, Sevcanım. Kız var ya ne yapıyoruz biliyor musun yarın? Kız ben yarın geliyorum tabii ki. Bak ben bir tane ruj aldım biliyor musun kız? Kız rengini biliyor musun? Rengini biliyor musun?
Kız sesini düzelt, hiçbir şey anlamıyorum.
Benim sesim bir dakika düzelteyim.
Bir tane makyaj malzemesi aldım, yarın getireceğim sana.
Bak o ben değil mi?
Oha.
İnternetten açtım. İnternetten.
Ya bence sen başka birisin. Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya hayır ben mafya babasıyım ya. Mafya babasıyım ben.
Ya ne bağırıyorsun be? Sevcan?
Sevcan kurban olsun sana.
<laughs> Ya Allah aşkına şakayı bırakır mısın lütfen?
Ya bir şey söyleyeceğim. Madem ben Sevcan'ım, annemin ismini, babamın ismini, annemin babamın ismi ne o zaman?
Onu sen söyle işte. Sen daha iyi biliyorsun.
Ah, benim annemin ismi Sıdıka, babamın da ismi Haydar.
Ha.
Yarın okula geleceğim mi sen? Ben Sevcan'ım ya hani. Sen yarın okula gelecek mi?
Yok gelmeyeceğim.
Bak yine elim ayağım titriyor bak. Elimde yine bıçak var bak. Bak bıçaklayayım seni. Seni bıçaklayayım. Üstündeki bütün paylayı ver bana, paylayı ver bana.
<laughs> Ay gel bıçakla bakayım kim kimi yolacak.
Senin elin maşalı çıktı.
Benim elim maşalıdır canım, sen beni daha iyi bilirsin.
Hem yarın okul yok ki. Şaşkın. <laughs> Yarın hafta sonu, yarın günlerden. Salı.
Kız yarın cumartesi pikniğe gideceğiz.
Okulda mı piknik yapacaksınız?
Ha, okulda kapının önüne geçeceğiz böyle güvenliklerle birlikte. Sofra kuracağız.
Sen şu an hala beni Sibel mi sanıyorsun?
Sibel değil, Sevcan.
Pardon, Sevcan mı sanıyorsun?
Sen Sevcan değil misin?
Ben çok sevecenim. Sevecen değilim, Sevcan değilim, sevecen, sevecen. Elimde bıçak var, bak saplayayım ha. Bak saplayayım bıçağa.
Nasıl saplayacağım, ben orada değilim.
Sen burada değilsin ki, nasıl bıçak atıp saplayacağım sana? Ne biçim şeyler istiyorsun benden? Senin yaşın kaç?
Benim mi? Ya kızım şaka yapma işte ya.
Yarın var ya, yarın ben Merve'lerde kalacağım, Merve'lerde. Ders çalışacağız biz, ders, ders.
Sevcan yarın geliyor musun pikniğe sen?
Sucuk yapacak mı bana sucuk, sucuk, sucuk pişireceğim mi piknikte bana sucuk?
Ay sana öküz pişireceğim, öküz.
Siz kaç yaşındasınız ya? Sevcan kaç yaşında? Bunlar kaç yaşında insanlar ki?
22 yaşında.
Oo, çok büyük ya.
Ya kızım sen böyle sesler çıkarıyor muydun? Ben bilmiyordum ha.